Merhabalar, hoş geldiniz sevgili Yay Burcu. yirmi dokuz Aralık haftası için bu videoyu çekiyorum. Sadece size özel bu videoyu çekiyorum sevgili Yay Burcu. Tüm Yay burçlarını, Güneşi, ayı ya da yükselen burcu yay olan arkadaşlarımı şu an davet ediyorum efendim kanalıma. Her gün horoskop astroloji kahvem kanalındasınız efendim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Maddi ve manevi destek olan, beğenileriyle, yorumlarıyla destek olan tüm dostlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. iki bin yirmi altı yılı size bolluk, bereket, sağlık ve huzur getirsin inşallah. Evet, neyse haliniz çıksın falınız sevgili Yay Burcu. Dileğin en kısa süre içerisinde gerçekleşir inşallah diyerek. Evet, dileğin gerçekleşiyor. Gönülden dilediğin, o çok istediğin dileğin, niyetin. Bak, fincan açılmıyor sevgili Yay Burcu. Kaldıramadım. Evet efendim, sizler de görün lütfen. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Her hafta konuk oluyorum sizlere. Ben çok keyif alıyorum. Sizler de benim kanalımda olmaktan keyif alıyor musunuz? Diğer e, sosyal medya hesaplarında da paylaşabilirsiniz videolarımı. Daha çok kişiye ulaşırız. Sizlerin sayesinde. Evet. Özgürlük isteği o kadar yüksek ki bu hafta sevgili Yay Burcu. Neden kurtulmak istiyorsun? Ne seni zorluyor? Ne kısıtlıyor seni? Özgürlük varsa sevgi de var dediğim bir yerdesin aslında ama özgürsün, merak etme. Sorumluluklarının da farkındasın. Sorumluluklarını bırakıp gitmiyorsun. Sorumluluklarını yerine getireceksin. Belki bir ayrılık, bir boşanma ailenin sorumluluğu olabilir. Belki işinizin sorumluluğu olabilir. Başka bir iş yapmaya karar verebilirsiniz ya da ek iş yapmaya ya da ayrılmaya karar verebilirsiniz. Ama ailenizi, evlatlarınızı ya da eşinizi yüzüstü bırakmıyorsunuz sevgili Yay Burcu. Özgür hissetmek istiyorsunuz kendinizi, kendi ayaklarının üzerinde durmak istiyorsunuz belki. Bu çalışmak için de belki bir özgürlük alanı yaratıyorsun ama özgürsün. Özgürleştiğin anda aşk da seni buluyor sevgili Yay Burcu, merak etme. Yalnızsan eğer, aşkı bulamadım diyorsanız, güvenemiyorsanız bu kişi de sizi, siz özgürleştiğiniz an, rahata erdiğiniz an bulacak.
Geçmişte yarım kalmış bir hayalim var. Bu bir eğitimle mi ilgili, bir sınavla mı ilgili? Bir okul var. Hep yarım kalmış. Tekrar okula dönme kararı alabilirsin. Eğitimini yarım bıraktıysan eğer. Ya da bir sınavı kaçırırsan tekrar bu sınava girme hakkı doğabilir sizin için. Bu hayalini gerçekleştirebilirsin. Kalıpları yıkıyorsun artık sevgili Yay burcu. Yarım kalan hayatında ne? O tamamlanıyor. Evladınla ilgili ya da torununla ilgili sevgili Yay burcu. Yarım kalan bir hikaye var. İletişiminizde mi, ilişkilerinizde mi sorun yaşıyorsunuz? Ya da bir torun mu istiyorsunuz? Ya da bir evlat isteğiniz mi var? Yarım kalmış gibi her şey. İnşallah mutlu haberi alıyorsunuz. Kaçtığın bir kişi var. Ama o hep sizin peşinizde, sizi e, takip ediyor gibi. Bu kişi bir dost, bir partner, eski ex partner, bir eş, eski bir eş olabilir ama sürekli sizin peşinizde. Ve onunla yüzleşeceksiniz bu hafta. Onunla görüşeceksiniz. Artık yorulduğunuzu söyleyeceksiniz. Önemli bir konuşma geçebilir aranızda. Önemli bir görüşme. Söylenmeyenlerin söylendiği bir masa var burada. Ve anlaşacaksınız aslında. Anlaşmayı sağlayacaksınız ve peşinizi bırakacak gibi. Maddi bir konu var. Bir para meselesi var. Almak istiyorsun artık hakkını sevgili Yay burcu. Borç verdin mi alamadın. Bir miras meselesi var. Alacağın var. Ya da şu an kazanamıyor da olabilirsin. İşinden çok az kazanıyor olabilirsin. Ya da bir yatırım yaptın. Bu yatırıma pişman oldun. Bir getirisi olmadığını düşünüyorsun. Biraz sabırlı olursan bu isteğin gerçekleşir. Ama sabır çok önemli. Kazandıracak size ama sabrederseniz. Uzun vadede. Bir hayalim var. Yuva kurmak hayalin. Evlilik hayalin.
Bu kişiyle evlilik planı yaptığınız bu kişiyle bir evlilik gerçekleşebilir. Ama bu kişinin çok zor olduğunu düşünüyor gibisiniz ya da birbirinize uygun değilsiniz. Siz de farkındasınız, o da farkında. Arada böyle engeller var. Engel olan kişiler var gibi. Ama onunla yuva kurmayı gerçekten çok istiyorsun. Bu hafta eğer bu evliliği düşündüğünüz kişiyle görüşürseniz, iletişime geçerseniz evlilik için çok önemli bir adım atılabilir. Hatta size yardım eden kişiler de var. Bu evliliğin gerçekleşmesini isteyen, bu hayalini gerçekleştirmen için senin de yanında yer alan kişiler var. Özellikle bir ev konusu var. Bu evlilikten önce ev mi almanızı istiyorlar ya da siz mi istiyorsunuz? Bu evi almakta aileler, yakınlar destek olabilirler ve bu evlilik sonrası, bu ev alındıktan sonra gerçekleşebilir. Ev problem olmuş gibi. Bir görevim var sevgili Yay burcu. Bu bir ailevi bir görev, bir sorumluluk, bir iş görevi, öğrenciyseniz eğitiminizi tamamlama görevi. Belki arkadaşlarınızın sorumluluğunu aldınız. Bu görev sizin göreviniz. Kaçarak hiçbir şey halledemezsiniz. Uzaklaşmayı düşündüğünüz o alandan uzaklaşmanız aynı sorunu tekrar yaşamanızı sağlayabilir. O yüzden bu hafta bu olayı çözün lütfen. Kaçmaya çalıştığın neyse çöz lütfen. Uzaklaşmak hiçbir şey çözmüyor. Tekrar, tekrarlanan bir kısır döngü gibi. Bu sorumluluk size ait. Belki ailede bakımını üstlendiğiniz birisinin sorumluluğu olabilir, hasta biri olabilir. Özellikle e, kardeşleriniz mi ile ilgili bir meselede empati kurmanız çok önemli. O zaman gönlünüz ferahlayacak ve rahatlayacak sevgili Yay burcu. Hayaller kuruyorsun ama gerçekçi hayaller kurman bu hafta özellikle gerçekler sana yol gösterecek. Gerçeklerden uzaklaşma hayal kurarken. Elinde bir mikrofon var. Konuşmak istediklerim var. Anlatmak istediklerim var. Bir konuşmacısın. Belki de şarkı söylüyorsun. Sesine güveniyorsun sevgili Yay burcu. Ortaya çıkmam gerekiyor diyorsun. Hayaller kuruyorsun. Belki de fikirlerimi paylaşmak istiyorum diyorsun. Bu kalabalığın önüne çıkacaksın. Ama gerçeklerden uzaklaşma.
Gerçeklere yaklaştığın an zaten şifalanıyorsun. Evladınız ya da torununuz var mı sevgili Yay burcu? Bir iş sahibi mi olacak bu kişi? Evladınız ya da torununuz iş arıyorsa para kazanmaya başlayacak. Kendi ayakları üzerinde duracak. Bakın, emek verdiğiniz neyse çalışmalarınızın karşılığını özellikle kariyer hayatınızda alacaksınız. Merak etmeyin. Hiçbir şey boşuna değil. Eğer çalışanlarınız varsa da size çok para kazandıracak çalışanlarınız bu hafta. Hukuksal bir meseleden, bir mahkemeden de bir para gelebilir size. Leylek çıkmış ama burada. Tedbirlisin bu hafta. Kimseye böyle zarar gelmesini istemeyen bir halin var. Birilerini koruyacaksın sevgili Yay burcu. Belki aileni koruyacaksın. Belki arkadaşlarını, bilemiyorum. Belki komşularını, ama böyle bir kalkan oluşturuyorsun. Yatan birisi var, hasta birisi. O da şifalanacak inşallah sevgili Yay burcu. Yakınlarınızla bir problem yaşıyor musunuz? Bir mal mülk meselesi, para meselesiyle ilgili. Bir el sıkışma gerçekleşiyor. Anlaşacaksınız. Paylaşım çok daha rahat olacak bu hafta. Ve imzalar atılacak karşılıklı. Yurt dışından da gelen bir para var sevgili Yay burcu size. Bir hobiyle alakalı. Yapmış olduğunuz bir hobiyle ilgili olabilir ya da mesleğinizle ilgili olabilir. Ya da yurt dışıyla bağlantılı bir iş arayışı içerisindeyseniz imzalar bu hafta atılabilir. Anlaşabilirsiniz.
Sizden borç alan kişi kim sevgili Yay burcu? Borcunu ödüyor bu hafta. Ödeme kararını alacak ve sizinle buluşacak bu kişi. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim sevgili Yay. Evet, niyetinize odaklanın lütfen. Niyetinizi düşünün. Gözlerinizi dilerseniz kapatabilirsiniz. Evet. Kartların mesajını alalım sizler için. Uzun zamandır emek verdiğin konuyla ilgili pes etme lütfen. Zaman zaman pes ediyorsun. Bırakıyorsun ama pes etmez, kendini savunursan, verdiğin kararların arkasında durursan, çevreden görmüş olduğunuz baskılara rağmen vazgeçmezseniz o zaman başarı da gelir. Hak ettiklerin için savaşmışsın, savaşmayı da öğrenmişsin. Haksızlığa da uğramışsın zaman zaman. Bazen yalnız hissetmişsin. Çünkü sürekli çabalamaktan da yorulmuş gibisin. Ama geri adım atma. Çünkü doğru yoldasın. Çünkü özgürleşeceksin. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın ve kimseye muhtaç hissetmeyeceksin. Kazancın artabilir, maddi bir rahatlık yaşayabilirsin. Çünkü bu senin emeğin. Emeğin sonunda da başarı var. Kendinle gurur duyacaksın. Huzuru bulacaksın. Güçleneceksin. Her şey zaten senin ayağına gelecek. Yeni bir iş, bir para fırsatı olabilir, bir yeni bir teklif gelebilir size, yeni bir projeye başlayabilirsiniz. Neye başlarsanız başlayın, sağlam temelli olabilir. Yani bu niyetiniz hayalde de kalmayacak. Gerçekliğe dönüşme potansiyeline sahip. Bir kapı açılıyor önünde sevgili Yay burcu. Bir sözleşme, bir belge, resmi bir adım. Enerjisi çok yoğun. Pes etmezsen eğer, vazgeçmezsen ödülünü alacaksın. İnşallah sağlam ve kalıcı olacak.
Kendinden şüphe etmeyi bırak. Yerini doldurabilecek kimse yok. Başkalarının fikirlerini önemseme. Herkes konuşuyor. Fırsatlar senin peşinde. Sen hazır hissettiğin zaman niyetin önüne gelebilir. Teşekkür ediyorum. İyi seneler diliyorum. Sevgili yaylar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımda kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın efendim. Saygılar.